Kızlar yağmur bastırınca içeri geldi tek tek. Şu kapıyı kapattım. Şimdi kapı önünde bekliyorlar. Gölgeleri vardı ama çıktılar mı oradan? Sobayı da yaktım. Yahnimizi de yapıyorum. Biraz pişti kaynadı da daha iyi kaynasın diye şey yapıyorum. Biraz da bok yakıyoruz. Kızların bokları güzel yanıyor. Ateşi de harını da alıyor. Uçup gitmiyor. Yakarken bir saat oldu yani yakalı. Hatta onu kızlarla uğraşırken ateş sönecekti ama bok tutuyor ateşi ya. Bir tane pelet makinesi alacağım. Tavuk boku şey yapacağım. Ateşin rengi bile değişti. Isı daha arttı sanki. Güzel de yanıyor. Artık bok yakıyoruz. Odunun kilosu burada 7000 TL. İstanbul Sinekli. Kızlarım, sizin için bok yakıyorum. Sizin bokunuzu yakıyorum. Bol bol bok yapabilirsiniz. Bir araba bokum var. Biraz da kapıda var ama onu ıslandığı için. Şimdi topladım şurada. 3 gün önce, 3 gündür gelmedim. Şuradan bir araba çıktı. Şeyin altından. Yakmaya devam. Yahnimiz doluyor. Oh. Hadi görüşürüz.